Autocad komutlar ile çalışan bir yazılımdır. Yani ne yapmak istiyorsak adım adım onunla ilgili komutları aktif ederek ilerlememiz gerekir. Örneğin bir çizgi çizilecek. Bunun için önce çizme komutunu girmemiz gerekir. Ya da bir çizimin uzunluğu ölçülecek. O zaman da ölçme komutunu aktif etmemiz gerekir. Bu bölüm komut satırıdır. Girdiğimiz bütün komutlar burada görüntülenir ve raporlanır. Şimdi örnek bir uygulamayla komut girme işlemini ve komut satırını görelim. Komut girmek için iki yöntem vardır. Bunlardan biri simgelere tıklamak, diğeri ise kısayol harflerini klavyeden girmek ve enter'a basmak olacaktır. Pratik ve hızlı olan yöntem her zaman için klavye ile kısayolları kullanmaktır. Örneğin klavyeden L harfine ardından enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi çizgi komutunu girmiş oldum. Tekrar bu bilgiyle bir çizgi çizelim. Bunun için tekrar line komutunu girmem gerekecek. L enter diyorum ve burada yani komut satırında yaptığım işlem hemen tanımlanıyor ve beni yönlendiriyor. Komut satırının yönlendirmesine göre çizgi için ilk noktayı yani başlangıç noktasını seçmeliyim. Bu yönlendirmeler, bu şekilde aktif edilen komutlar ve komutların içerisinde yer alan alt görevler komut satırında görüntülenir ve seçeneklerle bizi yönlendirir. Şimdi rastgele bir yere tıklayarak devam ediyorum ve komut satırına baktığımda bir sonraki noktayı belirlememi söylüyor. Bu şekilde farklı noktalara sadece sol tık yaparak çizgiler çizebiliyorum. Farklı bir komutla dikdörtgen çizmeyi deneyelim. Bunun için önce aktif olan komuttan çıkmamız gerekecek. Çünkü bir komutun içindeyken başka bağımsız bir komuta girilemez. Bunun için ihtiyacımız olan komut escape yani ESC'dir. Komutu iptal etmek için klavyeden ESC'yi tuşluyorum. İptal komutunun aktif olduğunu hemen komut satırından görebiliyoruz. Komutlardan çıktık. REC Enter kısa yolunu kullanarak dikdörtgen komutunu aktif edelim ve burada kısa yol konusuna değinelim. Dikdörtgen komutunun kısa yolu REC, dikdörtgenin İngilizcesi olan rectangle sözcüğünün ilk harfleridir. Aynı şekilde L, çizginin İngilizcesi olan line sözcüğünün ilk harfidir. Yani komut kısa yolları aslında İngilizce karşılıklarının kısaltmalarıdır. İngilizce temeli olan bir kullanıcı az bir AutoCAD bilgisiyle kısa yolları ve komut satırını rahatlıkla yönetebilir ve AutoCAD'e rahatlıkla hakim olabilir. Komut girmek için kullandığımız Enter fonksiyonu ise 3 farklı yöntemle kullanılabilir. Bunlardan ilki komutu yazdıktan sonra fare ile ekrana sağ tıklamaktır. İkinci yöntem klavyeden Enter tuşuna basmaktır. En yaygın ve hızlı yöntem ise boşluk tuşunu kullanmaktır. Şimdi ESC'ye basarak tüm komutlardan çıkıyorum ve klavyeden L harfine ardından boşluk tuşuna basıyorum. Ve böylece çizgi komutum aktif olmuş oluyor.